Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime TrendFX sponsorluğunda devam ediyorum. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın ve döviz işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Haftanın ilk gününde dolar TL paritesine baktığımız zaman yine hareketlendiğini görüyoruz. Geçen hafta Merkez Bankası'nın swap hamlesi sonrasında 7.83 TL'ye kadar geri çekildiğini takip ettik. Aynı zamanda Trump'ın teşvik paketi hakkında olumlu sinyaller de vermesi dolar endeksini aşağı yönlü çevirmişti. Hafta başında ise bugün 7.91 seviyesini test etmiş durumda dolar TL. Türkiye 5 yıllık CDS 504 seviyesinde işlem görüyor. Çok hafif bir geri çekilme yaşanmış olsa da tehlike arz etmeye devam ediyor CDS'lerde. Dolar endeksine baktığımız zaman ise 93.168 seviyelerinde işlem görüyor arkadaşlar. Piyasalar aynı zamanda Merkez Bankası'nın 22 Ekim'de yapacak olduğu PPK toplantısına kilitlenmiş durumda. Jeopolitik riskler diğer taraftan hala devam ediyor. Bu riskler devam ettikçe Türk lirası varlıklar üzerinde baskı oluşturmaya devam edecek. Özellikle dolar TL paritesinde yukarı yönlü hareketliliği desteklemeye devam edecektir. Kısaca Merkez Bankası'ndan biraz bahsetmek istiyorum. Merkez Bankası kurun ateşini düşürmek için aslında bir şeyler yapmak istiyor. Fakat geçmişte bu önlemleri erken almadığı için arkadaşlar şimdi hamle yapsa da maalesef olmuyor, bir işe yaramıyor. Vatandaşa kurun düşmeyeceği, Merkez Bankası'nın bu işlerde başarısız olduğu imajını bir kere verdi arkadaşlar Merkez Bankası. Alınan kararlar şu an yerinde bile olsa fayda vermeyecek arkadaşlar, geç kalındığı için. Zaten diğer tarafta Yunanistan ile aramızdaki gerginlik hala devam ediyor. İçeride de zaten bir sürü sıkıntı var politik anlamda. Merkez de biliyor ki yani kur yükselecek fakat istiyor ki Merkez Bankası kademeli çıksın. Yani birden çıkmasın. Maalesef bu da olmayacak arkadaşlar. Sert çıkışlara devam edecek tekrar. Diğer taraftan Merkez Bankası son zamanlarda getirmiş olduğu kısıtlayıcı yasakları kaldırmaya, normalleştirmeye devam ediyor arkadaşlar. Adımlar atmaya başladı. Bu şekilde hem yurt içinde hem yurt dışında prestijini yeniden düzeltme çabasına girmiş durumda. Tabii atılan adımlar kur üzerinde kalıcı bir etkisi yok. Bugün gelen özellikle gelişmeye göre Merkez Bankası bankaların döviz cinsinden tesis edilen zorunlu karşılıkların mevduat katılım fonu yükümlülükleri için tutulması gereken tutara kadar olan kısmı üzerinden uygulanan komisyon oranlarını yarı yarıya düşürdü arkadaşlar.
Ayrıca Türk lirası cinsinden tesis edilen zorunlu karşılıklara ödenen faiz nem oranlarında kredi büyüme koşulundan bağımsız kredi büyüme koşulunu sağlayan ve sağlamayan bankalarda da 200 baz puan arttırmış durumda. Onun dışında Türkiye tarafında bugün açıklanan ekonomik veriler ise Türkiye İstatistik Kurumu Ağustos ayına ilişkin İnşaat Maliyet Endeksi verileri açıklandı. İnşaat Maliyet Endeksi Ağustos'ta aylık bazda %2.79, yıllık bazda %13.04 artış kaydetmiş durumda. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafında ise Ağustos 2020 dönemine ilişkin ödemeler dengesi verileri açıklandı. Buna göre cari işlemler dengesi Ağustos 2020'de 4.63 milyar dolar açık vermiş durumda. Sırada ise günün en önemli verilerinden biri işsizlik verisi açıklandı arkadaşlar. Bugün Türkiye İstatistik Kurumu tarafından Temmuz ayına ilişkin iş gücü istatistikleri açıklandı. Türkiye genelinde 15 ve daha yukarı yaştakilerde işsiz sayısı 2020 Temmuz döneminde geçen yılın aynı dönemine göre 369 bin kişi azalarak 4 milyon 227 bin kişi olmuş durumda. İşsizlik oranı ise 0.5 puan azalış ile %13.4 seviyesinde gerçekleşti. Yine tarım dışı işsizlik oranı 0.6 puan azalışla %15.9 olmuş durumda. İşsizlik oranı geçen ay %13.4 seviyesindeydi bu arada. İstihdam oranı ise 2.9 puan azalış işte %43.5 olmuş durumda arkadaşlar. Diğer taraftan önemli bir haber ise arkadaşlar ABD Ticaret Bakanlığı'ndan geldi. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu 18 ülkeden ithal edilen alüminyum levha ürünlerine ek vergi kararı alındı arkadaşlar. Onun dışında grafik üzerinde incelemek gerekirse şu an 4 saatlik grafik üzerinde inceliyorum daha ayrıntılı görün diye. Şu an arkadaşlar 7.82 aşağıda direnç olmuş, destek olmuş konumda. 7.90 seviyesi de yukarıda güzel bir direnç seviyesini oluşturuyor. Burası biraz da psikolojik bir seviye. Yukarıda en tepede ise 7.95 seviyemiz var. 7.90 üzerindeki kalıcı kapanışlarda arkadaşlar tekrar alımlarınızı yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. 7.90 üzerinde kalıcı kapanış yaparsa 7.91, 7.92 günlük kapanışlarda birinci kademe alışlarınızı yaparsınız. Eğer 7.90'ın aşağısında kalması durumunda ise arkadaşlar ilk hedefimiz aşağıda 7.82, 7.83 tarafları olacaktır. Alım için şu an çok acele etmeyin. 7.90 ne zaman kırarsa birinci kademe alışlarınızı o zaman yapın arkadaşlar. Dediğim gibi bugün 7.91 seviyelerine kadar görmüş durumda. Fakat kalıcılık bırakamadı 7.90 üzerinde. Eğer gün içerisinde yarın 7.90 üzerinde kalıcı bir kapanış yaparsa birinci kademe alışlarınızı yapabilirsiniz. Geri çekilmelerde arkadaşlar FX piyasasında işlem yapanlar için 7.90 altın tekrar 7.88 gibi rakamlarda stop losslarınızı yapıp açığa satışlarınızı girebilirsiniz. Onun dışında biraz da Ons altından devam edelim arkadaşlar. Ons altında durumlar nasılmış? Şimdi ons altın tarafına baktığımız zaman 1920 dolar üstünü test ettiğini zaten bugün gördük. Özellikle 1932 dolar seviyesine kadar çıkmış durumda. Burada öne çıkan en önemli gelişme Trump'ın teşvik paketi için olumlu sinyal vermesi oldu. Aynı zamanda dolar endeksinde düşmesi ons altın fiyatını yukarı yönlü desteklemiş durumda. Diğer taraftan Beyaz Saray yönetimi yeni tip koronavirüs salgınının etkileriyle mücadele kapsamında 1.8 trilyon dolarlık yeni bir teşvik paketi teklifi hazırlığında olduğunu bildirdiler arkadaşlar. Başkan Donald Trump kritik eyaletlerde Cumhuriyetçi senatörleri demokratların destekleyeceği bir paketi kabul etme konusunda ikna etmekte başarısız oldu arkadaşlar, biliyorsunuz. Mali teşvik paketi görüşmelerini durdurmuştu burada. Görüşmeler tekrar başladı ama engeller de giderek artıyor arkadaşlar. Çünkü Pelosi var arkadaşlar. Cumartesi günü görüşmeler başlamadan önce yaptığı bir açıklamada Trump yönetiminin son teklifini bir adım ileri iki adım geri olarak nitelendirdi. Yani bu iş iyice Arap saçına dönmüş durumda. Trump yani böyle giderse teşvik paketini daha az kapsamlı çıkartmak istiyor. Aynı zamanda da paranın miktarını da daha düşük tutacak arkadaşlar. Karşı taraf da bunu istemiyor. Yani böyle giderse hepsi seçimden sonraya kalacak gibi gözüküyor. Yani gelse bile karşı tarafı memnun etmeyecektir arkadaşlar Trump'ın hazırlayacağı teşvik paketi. O yüzden hala karışıklık devam ediyor burada. Onun dışında ABD Başkanı Donald Trump seçimlere neredeyse 3 hafta kala rakibi Joe Biden'ın 12 puan gerisinde. Anketler Joe Biden için olan desteği %54 olarak gösterirken Trump'ın destek oranı ise %42. Yani burada Joe Biden seçilirse teşvik paketleri gelecek arkadaşlar. Ons altın yükselişini sürdürmeye her zamankinden daha fazla devam edecektir. Yani Biden için Biden'ın gelmesi altıncılar için daha iyi olacaktır. Onun dışında ABD Başkanı Trump Ohio'ya yanlışlık için Twitter hesabından açıklama yaptı. 50 bin Ohio seçmeni yanlış oy pusulası alıyor. Kontrol dışı hileli bir seçim şeklinde paylaşımda bulunuyor arkadaşlar. En önemli açıklamalar Fed'den geliyor arkadaşlar. Chicago Fed Başkanı Evans Yahoo Finance'a verdiği mülakatta ABD ekonomisinin durumuna ve varlık alım programına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Chicago Fed Başkanı Evans, Fed'in toparlanmanın yavaşlaması ve durumun kötüye gitmesi durumunda varlık alımlarını arttırabileceğini söyledi. Diğer taraftan Minneapolis Fed Başkanı ise Kashkari ekonomik toparlanmanın yatay haline geldiğini ve maliye politikasından gelecek ilave desteğin hayati bir ihtiyaç olduğunu söylemiş durumda. Yani bir taraftan Trump teşvik paketi vermemekte ısrar ediyor. Bir taraftan Fed verilmesini söylüyor. Yani durumlar karışık arkadaşlar şu an. O yüzden bu karışıklıkta ons altının yükselmesini sağlıyor. Onun dışında yine dünyada İspanya Ulusal hükümeti ve bölgesel yönetim arasındaki anlaşmazlıklardan sonra Madrid'de koronavirüsten dolayı olağanüstü hal ilan edildi arkadaşlar. Onun dışında son olarak ABD'de 15 Ekim'de yapılması planlanan ikinci başkanlık münazarası vardı. Trump'ın katılacağı iptal oldu arkadaşlar. Joe Biden'da koronavirüsün dolayı yakalanmasından dolayı Başkan Trump'ın. Şimdi biraz da grafik üzerinde incelemek gerekirse arkadaşlar zaten yukarıda 1900 desteğimiz vardı. 1900 desteğimizin üzerinde kalması durumunda alımların gelebileceğini söylemiştik. Nitekim de 1900 burada 30 31 seviyelerine kadar alışların geldiğini gördük. Fakat bizim için önemli olan 1921 desteğinin üzerinde kalıcılık bırakması arkadaşlar. Yani görüyorsunuz şuradaki buradaki direnci arkadaşlar çok güzel bir direnç olmuş gerçekten. Burada kalıcılık yapmaya başlarsa şuradaki gibi arkadaşlar 1900-2000 dolar seviyelerine doğru yakın takip eder arkadaşlar. Yani 1920 seviyesinin üzerinde kalmaya başladığımız sürece ilk hedefimiz yukarıda 1950 seviyeleri, daha sonra arkadaşlar 1982, 1990 seviyelerini görme potansiyelimiz çok yüksek. Bizim için alım yapmak isteyenler ise 1920 seviyesinin üzerinde kalıcılık yapıp yapmamasına baksın. Şu an ons için beklentim haberler, gelişmeler çerçevesinde yukarı yönlü gideceği devam edeceği arkadaşlar. Yükselmeye devam edeceği ons altın. Fakat ekstra herhangi bir haber gelmezse eğer düşeceği yönde o yüzden gelmezse yukarıya gidişatı devam edecektir ons altında. Açığa satış yapmak isteyenler de arkadaşlar 1900 dolar seviyesini beklesinler. 1900 dolar seviyesinin altına sarktığı zaman açığa satışları değerlendirebilirler bu kısımda. Biraz daha gram altına bakalım arkadaşlar. Gram altında da düşüşler devam etse de arkadaşlar genel olarak yön yukarı devam ediyor. Gram altında onun dışında dolar TL'den destek bulmaya devam ediyor. Ons beklediğim gibi yani 1900 dolar seviyesinin üstüne çıkarak az da olsa gram altına destek vermiş durumda. Vermeye de devam edecektir ons altın arkadaşlar. Şu an anlık olarak düştüğüne bakmayın. Genel olarak ons altın yükseliş trendinde şu an. Gram altın gün içerisinde 489 seviyelerine kadar çıktı arkadaşlar. Gram altında da genel beklentim ons altın gibi yükselişin devam edeceği. Alım satım noktalarına gelecek olursak eğer burada 488 seviyesinin üzerinde kalıcı bir kapanış yaparsa arkadaşlar birinci kadem alışlarınızı yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Onun dışında kanalımızın tam ortasında kaldığı için şu an 487, 480 bu civarlarda geldiği için arkadaşlar 482 seviyesine kadar tekrar düşme potansiyeli var. Bunun da aşağısında 479 ilk hedefimiz olacaktır. Alımların devam etmesi için 488'in üzerine çıkması lazım. Ons altında 1920 dolar seviyesinin üzerinde kapanış yapması gerekiyor arkadaşlar. Yani şu an açığa satmak isteyen arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Buradan açığa satıp aşağıdan 484, işte 482 gibi rakamlardan kapatabilirsiniz. Forex'te böyle bir avantaj var çünkü açığa alıp satış yapabiliyorsunuz burada.
Yani devamlı almak zorunda değilsiniz gram altın bile olsa. Onun dışında dediğim gibi 482 seviyesinin aşağısına da kırarsa aşağıda 479, yani alım için biraz acele etmemek gerekiyor. Sadece 488 seviyesinin üzerine kalıcı kapanışlarda kademeli alımlarınızı devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Biraz da BTC'ye bakalım. Evet, BTC'de de arkadaşlar gümüşte de arkadaşlar her şey yolunda gidiyor. 6 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece demiştik. Yukarıda 6.50 seviyesini tekrar test edebilir. Bugün özellikle 6.47 seviyelerine kadar görmüş durumda. Şu an alış yapmak için arkadaşlar erken daha alış yapmayın. Çünkü 6.50 seviyesinin üzerine geçmesi lazım. Şurada ne demiştik arkadaşlar? 5.70'ten itibaren istediğiniz seviyede alış yapabilirsiniz demiştim. Hatta 6 seviyesinin üzerine kırdı. 6.05, 6.8, burada da istediğiniz yerden alış yapabilirsiniz demiştim. Ve nitekim gümüş yatırımcısı gram altından daha fazla karı cebine koyarak yoluna devam ediyor arkadaşlar. Şu an 6.50 seviyesi bizim için önemli olacak. 6.50 seviyesinin üzerinde kalıcı bir kapanış yaparsa 6.95-7 seviyelerini tekrar görme potansiyeline sahip. Fakat 6.50'nin aşağısında kalırsa da burada kar satışlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. 6.47'lerde, 6.45'lerde. Buradan tekrar yukarıya gitme potansiyeli daha fazla fakat aşağılarda da geri çekilme yapması durumunda tekrar 6 seviyelerini yakın takip edebilir. Ons altındaki geri çekilmeye bağlı gümüşte de geri çekilme görebiliriz. Fakat ons altın da şu an yukarı doğru destekleneceği için gümüşte de 6.50 direncini yukarıda kırmasını bekliyorum. Kıramazsa da dediğim gibi zaten burada kar satışlarınızı yapmanız gerekiyordu arkadaşlar. Buralarda yapın, yakın seviyelerde, yani illa direncin yukarıdaki direnci kırmasını ya da dibine gelmesini beklemeyin. Hafif aşağılarda da 2-3 kuruş aşağısında da kar satışlarını yapabilirsiniz. Analizlerimizi burada bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Herhangi bir soru sormanız durumunda mail adresimden bana ulaşabilirsiniz.